Var mı, var mı? Çabuk yetişin bak, kuzu göbeği göstereceğim, kuzu göbeği. 10 gıda buldum, 10 gıda. Gelin sonra gidin. Bak arkadaşlar, şimdi bir ebe, bir hanım çıkıp gelecekler. Ama müthiş bir kuzu göbeği buldum. Tabii onları göstermem için kendim müdahil olmamam gerekiyor. Kuzu göbeği arkadaşlar. De gidim de. Şimdi taramaya devam edeceğiz. Gel gel, ocağına düştük, ocağına. Şimdi şu arkadaşlar çamın özünden olan akma. Ben bu akmayı buradan aldım. Gel gel, 10 gıda var. Bak. Buradan aldım arkadaşlar. Ve ağzımı kattım. Nereye gitti la o? Ha. Ters dönmedi.
Hani?
Gel. Ağzımı kattım ha. Ve çiğniyorum arkadaşlar. Şu sakız.
Hani?
Gel bak. Şimdi birinci kuzu göbeğini göstereceğim. Gerisini siz bulacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Bak. Şu birinci kuzu göbeği mi?
Ha.
Al onu. Şu ikinci kuzu göbeği mi? Al onu. Dur. Bak bak. Şuraya bak, şuraya, şuraya. Hazine, hazine. Hazine. Bunu bak, bunu bak. De gidim de. Bak, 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 bak.
Wow!
Gördün mü? Ondan sonra.
Enden Adile be masum ötekini.
Neredeydin o? Burada bir yanda vardı bir daha.
Ha da.
Ha. Şurada vardı.
Adile be gel.
Ha, burada vardı. Ondan sonra bir yerde daha vardı ya. Dur. Evet arkadaşlar, kuzu göbeklerini bulmuş bulunmaktayız. De gidim de. Var mı, var mı?
Burada hiç yok.